Sinemaya mı gitsek? Ne dersin?
Ha, yok ya. Vallahi.
Şu çayını hiç soğutma. Hadi. Aa. Ha? Nasıl? Döndün mü yani? Döndün. <laughs> Ay çok mutlu oldum.
Müsait misin?
Tabii ki müsaitim. Geç, geç içeri. Ah. Rüya. Gel geç içeri. Bak Rüya Han geldi. Rüya da sana hoş geldin diyor. Hoş geldin.
Merhaba, hoş geldin.
Bugün biraz kötü bir gün geçiriyoruz da.
Ben şey yapayım, kalkayım siz rahat rahat konuşun.
Hayır gitme. Tazecik çay demledim. Sana da getireyim mi bir bardak?
Yok sağ ol. Benim acelem var da. Aslında yardımına ihtiyacım var.
Ne oldu? Bir şey mi oldu? Kötü bir şey mi oldu?
Esat Gülben'i istemeye gelecek.
Ne? Ne? <laughs> Çok sevindim. Allah'ım sonunda ya, sonunda, sonunda şu çocuk iki lafı bir araya getirip evlenme teklif edebildi ya. Oh!
Yok, Gülben evlenme teklif etti.
Sen nereden öğrendin?
Neriman'dan. Neriman söyledi bana.
Ha. Neyse, tahmin edersin ki çok büyük bir hazırlık içine girdik. Eve yeni mobilyalar almamız lazım. Ama nedenini sakın sorma.
Sormuyorum, tamam. Ben de mi geleyim seninle?
Başka bir işin yoksa?
Yok. Yok, hiçbir işim yok da. Bugün Rüya ile olsam daha iyi olur evde sanki, değil mi?
Yok yok, ben iyiyim iyiyim vallahi. Siz gidin, ne gerekiyorsa halledin işte.
Bir şey yapalım. Üçümüz birden gidelim. Hem Rüya da çok zevklidir, seçerken bize yardım eder.
Olmaz.
Olur.
Süper.
Elbise de almam lazım. Belki ona yardım etmek istersin.
Ay harika düşündün. Ben hemen üstüme bir şeyler giyiyorum. Geliyorum, tamam mı?
Teşekkür ederim.
Niye?
Babamın hayatını, Neriman'ın da geleceğini kurtarmışsın sanırım.
Hı. Nefret etmiyor musun benden?
Nefret çok güçlü bir duygu değil mi?
Anıl seninle konuştu mu?
Neyi?
Ha. Hiç konuşma.
Sen unut benim sana söylediklerimi. Yani ben öyle şey yaptım. Uydurdum yani tabii ki. Sen haklısın sonuçta tanımıyorum ki ben seni. Ki zaten ilk izleniminde <laughs> gerçekten çok şey değil yani kötü bayağı. Özür dilerim böyle kendi eğlenceme de seni dahil ettiğim için. Canım çok sıkkındı. Dedim hani bakayım ne yapacak? Yutacak mı? Yemi? Merak ettim yani.
Dönme o eve.
Hangi eve?
Burada kal. Oraya dönme.
Ay hazırlandım. Hadi bakalım çıkalım. Rüya. Hala giymemişsin hadi.
Tamam ben alayım eşyaları bir şey yapayım.
Tamam. Şeyimi aldım, telefonumu. Telefonumu ben ya.